Atıyorum. Rümeysa bakıyor mu lan?
Bakıyor bakıyor abi, at.
Tamam. Haydi destur.
Abi gülle mi atıyorsun, o ne?
Mithat, hiç atamıyorsun geri zekalı ya. Yanlar kısa, üstler uzun olsun aslanım.
Tamam abi.
Beni polis falan sordu mu lan?
Yok abi ama Sibiryalı Sabri'nin adamları geldi. Seni sordular abi. Bükemediği elimizi öpecek dediler.
Ben açamadığım poşeti bile yırtıyorum. Bükemediğim elini öpeyim delikanlı.
Faruk abi, ben de oturabilir miyim abi?
Geç bakalım kardeşim, geç. Bana takıl, hayatın renklensin ama fazla takılma, gökkuşağına dönersin.
Eyvallah abi, afiyet olsun.
Eyvallah aslanım, eyvallah eyvallah.
Abi ya sana bir şey soracağım ya.
Ha.
Abi şimdi 13 tane meybuzum var. Biri 3 tanesini istedi. Kaç tane kaldı abi?
13 tane kaldı.
Ya abi tamam, biri 3 tanesini zorla aldı. Geriye ne kaldı?
Geriye 13 meybus bir de ceset kaldı.
Faruk abi, ben de oturabilir miyim abi?
Geç bakalım kardeşim, geç. Bana takıl, hayatın renklensin ama fazla takılma, gökkuşağına dönersin.
Eyvallah abi, afiyet olsun.
Eyvallah aslanım, eyvallah eyvallah.
Abi ya sana bir şey soracağım ya.
Ha.
Abi şimdi 13 tane meybuzum var. Biri 3 tanesini istedi. Kaç tane kaldı abi?
13 tane kaldı.
Ya abi tamam, biri 3 tanesini zorla aldı. Geriye ne kaldı?
Geriye 13 meybus bir de ceset kaldı. Atıyorum. Rümeysa bakıyor mu lan?
Bakıyor bakıyor abi, at.
Tamam. Haydi destur.
Abi gülle mi atıyorsun, o ne?
Mithat, hiç atamıyorsun geri zekalı ya. Yanlar kısa, üstler uzun olsun aslanım.
Tamam abi.
Beni polis falan sordu mu lan?
Yok abi ama Sibiryalı Sabri'nin adamları geldi. Seni sordular abi. Bükemediği elimizi öpecek dediler.
Ben açamadığım poşeti bile yırtıyorum. Bükemediğim elini öpeyim delikanlı.
Kırtasiyeci amca.
Söyle bakalım ne istedin?
60 yapraklı bir defter verir misin?
Vallahi ufaklık. 60 yapraklı defterim kalmadı. 80 var, 80 veren 80 yapraklı.
Ama öğretmenimiz 60 yapraklı istedi. 80 alırsam kızar sonra.
Evladım, 60 yaprak da alsan 80 yaprak da alsan hepsi aynı para. Hepsi 30 lira.
Bana ne, bana ne, bana ne? Ben 60 yaprak isterim, 60 yaprak. Öğretmenimiz öyle istedi. Bana ne?
Ulan 60 yaprak olsa ne olacak, 80 yaprak. Yok öğretmenmiş öğretmenmiş. Göstereceğim ben lan sana 60 yaprağı. Gel lan buraya. Al al sana 60 yaprak. Bunu benden alsın gari.
Öğretmenimiz defterden yaprak koparanlara çok kızıyor. Seni öğretmenimize söyleyeceğim.
Söyle lan söyle. İstersen Milli Eğitim Bakanı'nı söyle.
Bu işi bilen adama bırakacaklar. Biz boşuna mı Voltaj Faruk olduk?
Doğru abi.
Benim büyük dedem elektrikti.
Nasıl abi?
Ha tabii direkt elektrikti ya. İç Anadolu bölgesinde elektriklik yaptı bir zaman. Sonra emekli oldu orada. İşte neyse aslanım, bu işi bilen adam olacak. Bak.
Allah belanı.
Mehmet benim oğlan dişçi teknisyeninde çalışıyordu. Şu ağrıyan dişine bir baksın bakayım.
Bir bakayım abi. Of. Baba tut.
Ne oldu lan?
Burnumun direği kırıldı.
Aha.
Abi onun diş fırçasıyla alakası var.
Babacım ayıptır.
Ağzım bok kokuyor.
Lan ne diyorsun sen? Ya Mehmet kusura bakma. Poyraz gelsene buraya.
Aha. La çocuk kasıldı. Mehmet sen ne yaptın? Mehmet senin yapacağın işin içine ben. Lan.